Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere bol sucuklu, bol kaşarlı, incecik hamurlu, muhteşem bir sucuklu pizza yapacağım. O zaman pizzamızın yapımına geçelim. Sucuklu pizzanın hamuru için gerekli malzemeler: 2 su bardağı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, 1 tatlı kaşığı instant maya, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz ve kıvamını ayarlamak için yarım çay bardağı kadar su kullanacağım. Pizza sosu için gerekli malzemeler: 1,5 çorba kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı ketçap, 1 diş sarımsak, yarım çay kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı fesleğen, 1 çorba kaşığı zeytinyağı ve tuz. Kıvamını ayarlamak için yine su kullanacağım. Üzeri için malzemeler: 2 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, dilediğiniz kadar ince dilimlenmiş sucuk, 2 çorba kaşığı konserve mısır ve 1 adet yeşil köy biberi. Pizza hamurumu yoğuracağım. Geniş bir kap aldım. İçine unumu koyacağım. Unumu eleyerek koyacağım. Bu şekilde unumu eliyorum. Unumu eleyerek koydum. İçine mayamı koyuyorum. Instant maya olduğu için hiç suda eritmeme gerek yok. Tuzumu koyuyorum. Şekerimi koyuyorum. Sıvı yağımı döküyorum. Sütümü döküyorum. Önce tüm malzemeleri güzelce karıştıracağım elimle. Çok az su ekliyorum hamurumun kıvam alması için. Birazcık daha. Çok böyle damla damla. Bu tarifte suya çok fazla ihtiyaç kalmıyor. Süt ve yağ yeterli oluyor. Ama yine de çok az su eklemek gerekiyor. Yarım çay bardağı kadar. Hamurum yaklaşık yarım çay bardağı su ilavesiyle artık kıvamını aldı. Çok güzel yumuşak bir hamur oluyor. İçinde süt olduğu için. Genellikle pizza hamuru tariflerinde süt olmaz ama ben süt koymayı tercih ediyorum. Çünkü bence daha yumuşak ve lezzetli oluyor. Siz bu tarifi hiç süt kullanmadan sadece suyla da yoğurabilirsiniz. O zaman bir su bardağı kadar su kullanmanız gerekecektir. Şimdi böyle alıyorum tahtamı. Hamurumu top haline getirdim. Ağzını sıkıca örteceğim bir kabın içerisine koydum ve yaklaşık 1 saat kadar dinlendireceğim. Şimdi pizzamın sosunu hazırlayacağım. Domates salçamı bir kasenin içine koydum. Rendelenmiş sarımsağımı ve ketçabımı, acı sosumu üstüne ekliyorum.
Çok seviyorum fesleğen ve kekik. Özellikle fesleğenini çok koydum. Kekiğini yarım çay kaşığı kadar koydum. Üzerine şöyle zeytinyağı döküyorum. Kıvamını açıyorum. Zeytinyağı bu kıvamını açmak için belki yetersiz olabilir. Bir çorba kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Şimdi kıvamını ayarlamak için su koyacağım birazcık. Damla damla, çok değil. Cıvık bir sos olmayacak zaten. Bu kıvam güzel, sürülebilir kıvam. Ne çok cıvık ne çok koyu. Ve pizza sosum da hazır. Mayalanan pizza hamurumu elimle şöyle tezgahın üzerinde bir kere daha yoğurduktan sonra tepsimin üzerine aldım. Yağlı kağıt serdim tepsime. Ben yuvarlak bir tepsiye yapacağım. Siz istediğiniz tepsiye yapabilirsiniz. Bu boyuttaki tepsiye bu ölçülerde güzel oluyor. Şimdi elimle pizza hamurumu incecik açıyorum. Pizza hamurumu tepsime güzel bir şekilde, incecik bir şekilde yaydım. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında hamurumu 5 dakika kadar bekleteceğim. Sonra üzerine sosunu süreceğim. Pizza hamurumu bir 5 dakika kadar fırında beklettim. Kesinlikle kızarmayacak, tam pişmeyecek. Sadece ilk çiğliğini alacak, o kadar. Şimdi üzerine sosunu döküyorum. Ve pizzamın üzerine yayıyorum. Pizza sosumu kenarlarında bir parmak kalınlığında boşluk kalacak şekilde pizzamın üzerine güzel bir şekilde yaydım. Şimdi rendelenmiş kaşar peynirimi serpiştireceğim. Kaşar peynirimi bol bol serpiştirdim. Şimdi üzerine incecik dilimlenmiş sucuklarımı yerleştiriyorum. Sucuklarımı bol bol yerleştirdim. Zaten adı üzerinde sucuklu pizza, içine başka bir şey koymayabilirsiniz. Bu şekilde de kalabilir. Çok lezzetli olur. Ama ben pizzada olmazsa olmazım yeşil biber çok seviyorum. O yüzden yeşil biber üzerine koyacağım. Yeşil köy biberi. Yeşil biberlerimi de dizdikten sonra üzerine şöyle çok azıcık bir renk vermesi için hem de lezzet vermesi için tabii ki mısır ekliyorum. Şimdi 180 derecedeydi fırınım. 200 dereceye getireceğim ve pizzam pişene kadar bekleyeceğim.
Bugün sizlere sucuklu pizza tarifi verdim. Gerçekten pizzam muhteşem gözüküyor. Bol kaşarlı, bol sucuklu. Mutlaka siz de deneyin. Ben şimdi pizzamı afiyetle yiyeceğim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.